Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bakın şu anda neyin içindeyiz? Dün yaptığımız iglonun içindeyiz şu anda. Değil mi Hiroş?
Evet.
Şimdi arkadaşlar kardan adam challenge oynayacağız. Ama küçük kardan adamlar yapacağız. Çünkü çok eridi. Hira hayır ablam atma.
<laughs>
Hadi gidelim o zaman yapalım. Hira lütfen hadi. Evet, burada böyle bir yerimiz var. Otur. Her zamanki gibi. Yer bu.
Bakın burada yeni yaptığımız kardan adam var.
Evet, Charlie'miz var.
Evet.
Merhaba Charlie, bir şey demek ister misin?
Hadi. 3 deyince 1, 2,
2, 3. Evet Hira başladı. Eldiven almayı unutmuşum her zamanki gibi ben. Değil mi Hira?
3. Evet.
Hira'yı izleyin. Arada beni izleyeceksiniz birazdan. Arkadaşlar burada böyle boşluk alan buldum, ben buraya yapacağım. Küçük bir kardan adam.
Arkadaşlar benim kardan adama bakın.
<laughs> Hira şuraya yap istersen, bak yeşillik yere. Daha güzel gözükür. Arkadaşlar ben kocaman bir... Of, şöyle yuvarlayalım. Aa, ot toplamışım. Hop hop. Hira nereye gidiyor? Hira evimizin içine girdi. İglomuzun. Bakın bakın bakın. Ah. Şöyle yuvarlayamıyorum. Bakın ya ne yanmış gelmiş. İglonun içindeki şey paspası alıp gelmiş.
Paspas ne?
<laughs> Hira hadi abla. Arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Birazcık kocaman oldu. Ama bu kocaman denilmez.
Benimki de kocaman oldu.
Hira küçücük yapıyorum. Birazcık daha büyük yap bence. Elim donuyor.
Benim elim donmuyor.
Hira o ne o kadar?
Çünkü eldiven.
Hira bak benimki gibi yapsana ablam. O ne o kadar küçücük?
Yok, ben büyük yapmaya karar verdim.
Kız şöyle yandan gözü. Şu an elim <laughs> acayip donuyor. Bu elime geçtim. Geçtim yalnız. Şöyle bununla birleştireceğim.
Şimdi benim eldiven oldu.
Anlamadım. Nereye gidiyor? Bir şeyler alacak herhalde.
Arkadaş
Hira dur. Şu anda bayağı yaptım denilemez.
ben yaptım.
Evet, Hira'yı göstereceğim şimdi. Hira'nınki çok güzel oldu ya. Bir dakika. Şöyle. Evet bayağı iyi. Bir dakika, algılamıyor. Algıladı. Ya çok güzel bir kardan adam.
Baba biraz daha yaklaş.
Laklaşayım biraz da. Evet, bu Hira'nın 5 katlı kardan adamı sanırım. Öyle mi Hira?
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi ben bunun şeyini yaptım. Gövdesini.
Arkadaşlar. <laughs>
Hira ne yapıyorsun? Şöyle hemen kafa... Burada varmış zaten. Hira bu.
Oha!
Nereye? Oo, bayağı gitmiş.
Baksanıza bir şey aldım. Denk denk geldim nerede?
Evet hadi Hira ablam. Hadi şimdi.
Ben nasıl yaptım ben?
Arkadaşlar benimki böyle oldu.
Ben bulamıyorum.
Uf.
<laughs>
Ben bulamadım ben.
Dal bulamadım mı? Yerlerde var. Şöyle koyuyorum.
Ben
Şöyle bir kardan adam oldu benimki. Ya da bunu gelin büyütelim birazcık.
tamam buldum. Tamam.
Hira öbür kardan adamdan almak yok. <laughs> Hira düştü.
Bunlardan aldım.
Onlardan mı aldın? Hı, güzel fikir. Bakın benimki böyle oldu. Şurasında birazcık. Hira'nınkine gelelim bakalım. Evet, çok güzel bir kardan adam.
Topsuz Hira. <laughs>
Adı ne kardan adamın Hira?
Bilmiyorum, daha isim koyamadım.
Tamam.
Çünkü dalları olmuyor, dalları.
<laughs> Hadi gel o zaman bulalım ikimiz. Gidiyoruz. Gidiyoruz bakalım bulabilecek miyiz?
Hadi gel.
Kardan adamın dalları gibi bulalım. Şu kocaman kardan adam.
Yani elleri.
Tek elle bunu yapabildim anca. Gel bakalım Hiroş. Hop.
Ben bir tane buldum.
Onu mu alacaksın? O küçük neyse. Ben de bunu.
Bak buldum.
Dur, yerde varmış bir dakika.
Bak abla buldum ben.
Bakayım abla.
Burada.
Getir göster bakalım arkadaşlar. Evet.
Ben bir tane daha alacağım.
Bir dakika arkadaşlar. Evet buldum.
Arkadaşlar
Şuradaydı bu. Demin içine gömülüymüş.
nerede?
Hemen alalım bunu.
Arkadaşlarım yüksekte kaldı.
Evet.
Şimdi dalım.
Hop, şunu hemen şey yapacağım. Ayıracağım. Hira sen tutmak ister misin kamerayı? Beni göster he?
Tamam. Oh, benim bu.
Tamam, bu senin. Tut böyle bakalım. Beni çekiyor mu şu an? Beni çekiyor mu dedim ve Hira yanlışlıkla kapatmış. Hira ablam seninki neredeymiş? Hop. Bulmuştum, bunu alalım hemen.
Tekrardan göstereyim arkadaşlar size.
Tamam hadi sen iki tane bulman gerekiyor. Gel benimkinden alabilirsin. Burada 4 tane falan var ya.
Ver.
Bir dakika. Kardan adamımızın yanına gidelim. Evet geldik. Evet Hira.
Ver bir tane.
Al bakalım sen al, sonra bana ver. Of. Ben şöyle kardan adamımı birazcık daha böyle şey yapıyorum. Düzlüyorum.
Koparır mısın abla bana?
O zaman senin tutman gerekiyor ama dikkatli tut. Eldivenini çıkar da tut istersen.
Olur.
Tamam. Bekleyelim Hira'yı. <laughs> Çok güzel. Ay ses geliyor şuradan. <laughs> Su sesiymiş. Hadi Hiroş.
Dur.
Tamam bir şey olmaz ablam, koy işte şuraya. Bunu da çıkaralım.
Ver.
Duba. <laughs> Bakalım. Beni çekiyor musun?
Çekeyim. Çekiyorum şu anda.
Kare.
Kopardım bir tane. Hira beni çek ablam. Beni nereye çekiyorsun? İki tane çıktı. Bunlar işe yaramaz ama şurasını alacağım şimdi. Evet, şöyle bir şey aldım.
Ben kayıtlıyorsun.
Ya sen kimi çekiyordun acaba? Merak ediyorum. Evet, çıkardım. Al bakalım Hiroş. Hangilerini almak istiyorsan al. Senin bir tane vardı. Bunu alıyorum.
Tane bundan.
Senin şöyle koyalım. Aa, kardan adamımız gidiyor. Çok tatlı oldu. Bir dakika ben şöyle çevireceğim. Evet arkadaşlar, sesler geliyorsa özür dilerim. Şöyle tam.
Evet, kar sesleri de geliyor, özür dileriz.
<laughs> Evet, arkada köpek sesi ve araba sesleri geliyor. Ve şöyle yaptım. Şimdi buraları böyle şu topraktan koyacağım.
Ben toprak sevmiyorum.
Oh. Şöyle delik yaptım. Evet Hiroş, sana bakalım. Evet, köpek susmuyordu. Ha, giyiyor musun onları? Biz o zaman Hira çamur almaya gidiyorum, tamam mı ben ablam? Seni kardan adamına baş başa bırakıyorum. Bay bay. Evet, gelin. Şöyle hemen geldim. Çok ses olabilir. Kafam. <laughs> Kafam demin ağaca takıldı. Şunu alıyorum. Aldım.
Arkadaşlar ben kardan adamı yaptım.
Hira kandırma bizi.
<laughs>
Köpek susunca görüşürüz arkadaşlar. Tım. Tım tım.
Arkadaşlar ben dallarını koyup geldik.
Evet, Hira koydu. Ben de bunu buraya koydum. Şöyle çamur.
Ben gözlerini yapamıyorum.
Şöyle. Aa, kaydı çamur. Evet. Charlie'mizi de böyle yapmıştık. Neden havuç falan kullanmıyorum bilmiyorum.
Arkadaşlarım, hepinize merhaba.
Hop. <laughs> Şimdi gözlerini yapıyorum.
<laughs>
Dışk. Çok güzel bir göz. Şurada bir...
Abla 2 dakika kamerayı durdursana.
Neden?
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam hadi durdurdum. Evet.
Ha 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 arkadaşlar.
<laughs> Bir şey demedi arkadaşlar. Beni boşuna durdurtturdu. Değil mi Hira?
Hı hı. Alın size.
Hira yapma hadi kardan adamını yap.
<laughs> Ama benim kardan adamım vardı ya.
Benim kardan adamım böyle oldu. Hira'ya gelelim. Hira bu kadar mı yaptın ablam?
Yapamadım tam olarak.
Tamam hadi yap da o zaman geliriz, olur mu Hira seninkine bakmaya?
Arkadaşlar.
Evet, Hira bu kadar yapmış.
Benim kardan da bu kadar oldu. Olabildi.
Evet. Hadi gözle ekleyelim böyle bir tane. Tek gözlü kardan adam olsun. <laughs>
Şimdi ben de göğsü yapayım şöyle.
Tamam. Hira çamurdan yapmayı sevmiyor.
<laughs>
Evet, o zaman videomuzu beğensinler mi Hira?
Beğensinler.
Kimin kardan adamını beğendiniz?
Ablamla benim mi yoksa ablamla benim mi?
<laughs>
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Ah, ağzıma kar girdi. Bay bay.